Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir kedi var doğada. Şu anda kaçıyor. Yanına gideyim.
Suyunu içiyor.
Suyunu içiyor.
Sevelim mi?
Seversek
Çekeyim.
Kanıyordum ben. Bana park kilitleniyor diyor, ona da kanıyormuş. Park kilitlendi.
Arkadaşlar beni öpüyor.
Evet, elinden mama yiyor değil mi?
Evet. Elimden mama tatlı.
Evet.
Arkadaşlar elimden mama yiyor. Gösterir misin anne? Yakınlaştır. Yalıyor aşkım.
Evet.
Fotoğraf mı çekiyor? Anne çok tatlısın. Çok tatlı bu kedi arkadaşlar. Ay Allah gıdıklandırdı da. Elimin kahverengi. Çekiyor annem. Al bakalım. Tatlım. Arkadaşlar şimdi elimde bir tane kedi maması var ve birazdan kaybolacak. Neden Jack onu yiyecek? Yedi. Yedi. Yok yedi. <laughs> Nay ni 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 no no ni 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 nay. Öyle. Anne yakınlaştır. Yakınlaştır. Yalıyor yakınlaştır.
Tamam da o aşağıda.
Elimi ısırıyor.
Oh, çok tatlı ya. Pufuduk pamuk gibi.
Evet. Ben onun ismini Melek koymayı düşünüyordum ama benim kedim olmadığı için şey yaptım. Ciku anne. Yiyor onu. Yedi arkadaşlar.
Evet, yedi.
Yok. Başka yok elimde tatlım. Bak şunu yiyelim. Yedi arkadaşlar. Tok değilmiş. Geldi. Elimi ısıtırma da. Arkadaşlar kabının rengi harika. Ama kabından yiyelim. Elimde yok tatlım. Bak burada. Aa. Arkadaşlar beni çok seviyor bu. Kucağıma alayım bu. Yemeğimi bitirsin kucağıma alayım.
Hı hı.
Çok tatlı arkadaşlar. Tırnakları da. İçeride halay çekiliyor. <laughs> Ceketi kaptı. Mavi, mavi tasması. Aynı tasmalar neden işe yarıyor?
Süs anneciğim kedide.
Ha?
Süs kedide süs o.
Bir de kaybolursa şeyli oldu.
Tabii bir de böyle dışarı çıksa onun sahipli olduğunu anlarlar. Adı falan yazıyor bazılarında.
Ama bunda neden yazmıyor?
Buraya koyuyorum. Burada çekeriz. Geçen hafta limon yedim.
Koyma bir tanem yere. Oradan kabından yesin o.
Tamam.
Hı,
Selam. Cücüğü gösterme.
tamam.
Nine.
Yerim ben seni.
Yakaladım seni, yakalayacağım. Hayır. Mama yiyecek. Bırak, bırak, bırak.
Tamam, kabından yere boşaltma.
Hayır ama ben veriyorum.
Kabında yesin.
Öps. Arkadaşlar çok güzelmiş tablo. Çiçekler. Yıkılın. Arkadaşlar hiç korkmayın çünkü Dzeko çok tatlı değil mi anne? Mamamı kucağıma alabilirim.
Hı hı.
Alayım.
Doydu mu karnı?
İzin vermiyor ama. Doymuş herhalde. Doydun mu lan? Tamam yeter, patlayacaksın. Kaldırsam ne olur ki?
Durdukça yiyesi geliyor onun.
Dur, dur. Kaldırsam oraya saldıracak, devirecek.
Yok, kaldırılmaz. Doysun iyice. Doymuş o artık zaten. Doyduktan sonra alabilirsin sen onu. İyice doysun.
Tam doyuyor.
Yiyor ama bak şu an.
<laughs> Vay geliyor. İçeride böyle böyle alay. Sarıdan göstersene. Görünmüyor zaten.
Görünmüyor evet.
Sarı cam.
Alışıyor.
Hmm.
Ay annem yiyor. Ne vallahi. İzin vermiyor. Kedi videosu mu?
Hı hı.
Miniş patili kedi. Patiden korkan Dzeko balım. Ama ben Dzeko diyorum. Cikoş. Cikoş. Sahibinin adı Ceren olduğu için Ceren'e benzer bir isim koymuşlar kedisine. Aslında bu Pet Shop'tan alınmadı. Arkadaşım Nazlı, arkadaşım Ece'nin annesinin Mia diye bir kedisi var. Doğurdu, onu aldı. Pet Shop'tan alınmadı değil mi?
Evet.
Sesim yankılıyor. Doydun mu oğlum? Al oğlum. Gel burada var.
Biz kısıtlıyoruz ona.
Saatlerdir buradayız. Çıkar. Sinirlendim arkadaşlar.
Geliyor arkadaşlar. Yürüyüşünü göstereyim size. Gel Dzeko gel aşkım gel. Dur arkadaşlar. Size yürüyüşünü göstereceğim. Gel Dzeko gel aşkım gel. Ama yemek istemiyordun anne. Yemek istemiyordun ilk gücü. Yürüyor arkadaşlar.
İki elinle tut güzelce.
<laughs> Yürüyor arkadaşlar.
Al. Yürümez öyle.
<laughs> Ama yürüyordu. Onu çektin mi? Ayrıntılı haftası. Böyle. Bırakın. Ama ben bunu hiç kaçırmıyorum arkadaşlar.
Hadi gel.
Şu güzelliğe bakın.
Evet.
Çok yakışıklı. Geliyor.
Geliyor.
Ümit bebek orada mı?
O yapasa geldi herhalde Melike.
Ümit bebek.
Ay bak. Hop.
Bak bak bak. Bak. Otur hadi. Otur sen de. Yok, otur sen önüne otur şuraya. Heh.
Oturttur diyor.
Merhaba. Benim ismim Dzeko.
Gördün mü? Bak. Bak bak. Dur çekiştirme de kuyruğundan çekebilir.
Anne.
Ama
<laughs> Yok, gel gel. Tamam. Şöyle göstereyim. Çok tatlı arkadaşlar. Bırakırsam hemen kaçar çünkü çok oyuncu bu, değil mi?
Evet.
Gidiyor. Gel buraya gel. Topu nerede bunun? Arkadaşlar gel. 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 Dzeko buraya. Dzeko. Dur dur. Geliyorum. Gel. Geliyorum.
kurban olurum sana lan.
<laughs> Gel bak bak aşkım. Gel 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 gel. Arkadaşlar mamadan getiriyorum.
Ondan ilgilenirse sever o.
5,5 saat buradayız. Ama Dzeko al şunu.
Bu tarafa gelsenize Miray.
Gelme ki. Bak gel aşkım. Ama çok güzel. Dzeko. Gel. Celo.
Alalım mı yerden? Kağıt topladım sana.
Celo. Gel.
Gel yavrum kağıt.
Celo gel bak. Celo. Gel nereye gidecek? Ceren abla gelmiyor. Ben tutayım mı? Gözleri ışıldanlıyor. Hop. Tamam al hadi. Ben onu kucağıma alayım.
Otur bakalım yanıma. Al bakalım.
Hemen hemen al. Al sen bunu al.
Oğluş. Oğluş.
Duramıyor mu yerinde?
Çok tatlı.
Yerinde dur önce. Azıcık dur da sonra gideyim de.
Annem. Yok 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 yok.
Gel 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 gel.
Ceren abla bir şey diyeceğim. Bunun gözlerindeki kırmızı şeyler ne?
Bilmem.
Doğduğundan beri mi var?
Hı hı.
Oturuşa bak onun da.
Topu.
Onun içine girmek istiyor. Çok sevdi onu. Çantanın içine girmek istiyor.
Ama orada nasıl seveceğim? Nasıl kucaklayacağım?
Bana benziyor sanki.
Gel. Arkadaşlar bu da Beşiktaşlı.
He, o sıkıntımız mı vardı yoksa?
Gol yapalım. Gel. <laughs> Yapamadı.
Ne diyor bir şeyler?
Bir daha yapalım. Al bakalım, hadi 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 hadi. <laughs>
Kız ne gidiyorsun kadın? Sana bakıyor sen gülünce.
Dön arkana.
Tat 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 tat. Çıkartalım. Bu sadece bir denemeydi. Ceko'yu, Ceko. Aşkım. <laughs>
Şaka yapıyor galiba, gözler kıpkırmızı oldu.
Burada.
Hani değil mi?
Ben çıkartamam.
Anne diyecek.
Tamam çık. Çık hadi. Çık çık çık. Ceko. Gel. Deli oluşum. Deli oluşum. He aşkım.
Melike, Murat hastaneye gelince unutmamış değil mi?
Gel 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 gel. Beşiktaş topunu çıkartalım.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Lütfen like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye.